Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, hali hazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak personelinin niteliklerini çağın şartlarına ve harbin değişen doğasına en uygun şekilde geliştirmek, karada, denizde, havada ve siber alandaki etkinlik ve caydırıcılığını arttırmak amacıyla ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılında otuz iki milli, otuz dokuz NATO, kırk sekiz davet ve yirmi biri özel olmak üzere toplam yüz kırk tatbikat başarıyla icra edilmiştir.
Azerbaycan Görev Grup Komutanlığı'nca iki bin yirmi dört yılı içinde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ile harp oyunu, Birleşik Müşterek Eğitim ve tatbikatlar icra edilmiş, çok uluslu tatbikatlara birlikte katılım sağlanmış, askeri eğitim ve işbirliği kapsamında önemli faaliyetler icra edilmiştir.
Kara kuvvetlerimiz on bölgede aynı anda kırk harekat icra etmiş ve etmekte. Deniz kuvvetlerimiz yüz yirmi beş bin yedi yüz altmış altı saat seyir gerçekleştirmiş, hava kuvvetlerimiz yetmiş iki bin dokuz yüz altmış beş sorti, yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi altı saat uçuş yapmıştır. Farklı coğrafyalarda yetmiş bin personelle yirmi görev icra edilmektedir.
Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı, dost ve kardeş Katar Silahlı Kuvvetleri ile birlikte iki bin yirmi dört faaliyetleri içerisinde dokuz adet Birleşik Müşterek Tatbikat icra etmiştir. Plan ve eğitim faaliyetlerimiz devam etmektedir. Hava Unsur Komutanlığı beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde intikalini tamamlamış olup Tukan Hava Üssü'nde göreve başlamıştır. Deniz Unsur Komutanlığı yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde intikalini tamamlamış olup Umm Deniz Üssü'nde göreve başlamıştır. Hava ve Deniz Unsur Komutanlıklarının katılması ile Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nın etkinliği ve görünürlüğü artmıştır.
iki bin yirmi dört yılında yurt içi ve yurt dışı spor müsabakaları kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Dünya Kickboks Şampiyonası'nda dünya şampiyonu olmuş, kır koşusu ve yüzme branşlarında Türkiye rekoru kırılmıştır. Ayrıca sporcularımız on yedi spor branşında yüz on dokuz kupa ve beş yüz on dokuzu altın olmak üzere toplam bin yüz otuz iki madalya kazanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alımları ile ilgili mevzuata uygun, idari ve adli denetime açık, şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde gerçekleştirilmektedir. iki bin yirmi dört yılında da personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimizde planlandığı şekilde devam etmiştir. Ayrıca iki bin yirmi dört yılında üç yüz doksan bin iki yüz yirmi üç Mehmetçik silah altına alınmıştır.
Bakanlığımız bünyesinde Sıfır Atık Projesi kapsamında şimdiye kadar dokuz yüz yirmi üç kışlada sıfır atık uygulamasına geçilmiştir. iki bin yirmi dört yılında yirmi sekiz bin altı yüz otuz dört ton atık karşılığında yüz altmış altı milyon T L ekonomiye kazandırılmıştır.